Hazırsanız mangalara geçelim. Şimdi ilk manga olarak en fazla olanla başlamak istiyorum. Düşme. Bu mangamızın adı Seraph of the End. Ne kadar havalı değil mi? Türkçe adıyla Kıyamet Meleği. Bu en uzun süreli serim. Çok güzel, vampirleşmiş bir evrende olan olayları anlatıyor. Bu hikayemizin ana karakteri Yuichiro. Durun göstereyim kendisini. Şuradaki Yuichiro. Canımız bir tanemiz. Çok maceralı bir öykü. Hikaye. Her neyse. <laughs> En uzun süreli serim daha alacağım ama daha Türkçe'ye çevrilmedi otuz birincisi. O yüzden daha alamadım. Ama Türkçe çevrildiğinde hemen sipariş edeceğim. Çünkü çok merak ediyorum bir dahakisinde ne olacak, ne bitecek, neler olacak. Şimdi diğer mangalarımıza geçelim. Düşme sakın. Burada birden otuza kadar var ayrıca. Evet, diğer mangamız ise şöyle koyalım. My Hero Academia. Benim kahramanlık okulum oluyor Türkçe'de. Bu ise Midoriya adındaki canımız bir tanemiz çocuğumuzun kahraman olma hikayesi. Burada bir olaydan dolayı dünyanın yüzde sekseni süper güçlere sahip oluyor. Buna da Quirk ne deniyorlar ama ben süper güç diyeceğim, geçeceğim. Ama bu Midoriya'mız güçsüz doğuyor. O yüzden zorbalanmıyor mu, arkadaşları mı hiç olmuyor. Öyle olmuyor. Sonra bir şekilde güç ediniyor ve kahraman olma yolunda adım adım ilerliyor. Animemizde ve mangamızda bunu anlatıyor. Ben de şu an dokuza kadar var. Çünkü onu çevirmeyi bıraktılar. Basmayı da bıraktılar ama geri basacağız dediler. O yüzden bekliyorum. İnşallah basılır da alırız. Bu da böyle. Sonra burada Kuma Kuma Bear'ımız var. Bu Türkçe'ye yeni çevrilmiş bir seri olduğu için bunda da sadece yediye kadar var. yediye kadar mı var? Evet, yediye kadar var. Çünkü uzun süredir okumadığım için hatırlayamadım bir an. Bunun böyle bir kartı var bende. Bir de iki tane de kitap ayrıcı var. Bu manga ise Yuna adında bir karakterimizin, bir kızımızın nasıl bir oyunun içine girdiğini ve orada neler yaptığını anlatıyor. Çok tatlı bir hikaye. Yani çok hoşuma gidiyor. Gene dövüş var ama kan mesela yok. Mesela bu ikisinde de oy kanlar, oy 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 dövüşler, oy oy. Bunun tatlı bir tarafı da var. O yüzden bunu çok seviyorum. sekizi de bekliyorum. Şimdi burada ise Kayıp Eşyalar Hanı var. Bu üç mangalık bir seri. Ben çok beğenmiştim. Birazcık fazla trajik bir hikaye. Bu Kayıp Eşyalar Hanı biri öldüğünde bu arkadaşımız Kayıp eşyalar hanına getiriyor onu, ölüyü. Tabii bedeni değil, ruhunu. İşte burada kaybettiği eşyayı bulduğunda buradan gidip cennete ya da cehenneme, her neresiyse oraya gidiyor. Bu hancı diyorlar buna. Bu da o getiren dediğim gibi. Sonra biz bunun daha da derinlikli öğreniyoruz. Üç mangaya nasıl bu kadar derinlik eklemişler? Ben bile şaştım. Yani çok güzel bir manga. Tavsiye ederim. Hepsini tavsiye ederim buradakilerin gerçi de. Yani bu diğerlerinden farklıydı açıkçası. Trajedi var, aşk var. Her şey var. Var da var ablam, var da var. Gel de al. Sonra burada iki mangalık bir serimiz var gene. Aslında bir mangada bir ve ikinci manga var. Diğerinde iki ve üç var. Sonra da bitiyor. Bu mangamızın adı Ko Ne? Kon oluyor birleşince. Ben bunların maalesef ciltlerini bulamıyorum şu an. Ciltlerinin altında da böyle hikayeler olması benim hoşuma gitmişti. Arada bir renkli sayfalar ekleyip genellikle siyah beyaz olan bir manga. Bu ise bir tane kızın bir müzik grubuna katılmasıyla başlıyor, okuldaki müzik kulübüne. Çok tatlış. Dövüş yok, kan yok, hiçbir şey yok. Çok güzel yani. Onun böyle kartları falan yok gerçi. Sonra az önce figürlerini anlattığım İblis Keserler var. Bu hikayenin aslında ana karakteri Tanjiro. Hatta bende onun kılıcı da var. Böyle göstermek isterim. Çok iyi yapılmış bence. Böyle anahtarlık olarak da takabiliyorsun. Tabii ben takmadım. Hatta bende büyük kılıç da var. Nerede? Şöyle onu da göstereyim. Tahta tabii ki. Ama bunun şöyle komik bir anısı da var. Benim için çok komik geliyor hala. Ben bunu aldığımda yaz kampındaydım. Orada bir tane çocuk vardı. Biz onunla güneş batarken bir yerde buluşup kılıç dövüşü yapıyorduk. İlk bunu aldığım gün şey demişti. Üç güne geçmez kırılır. Sonra işte şey falan demeye başladı. Keşke benim olsa kırılsın diye. O dediğim olayın üstünden bir yıl geçti ve hala gördüğünüz gibi sapasağlam. Düşüp kırılıyormuş falan. Eğer seneye gene aynı kampta olursak diyeceğim. Bak kırılmadı. Hala da sağlam diyeceğim. Sana sesleniyorum çocuk. Hala sapasağlam. Neyse biz mangalarımıza geri dönelim. Burada da Tanjiro'muzun nasıl iblis keser olduğunu falan anlatıyor. Bunu anlattık yeterince bence az önce. O yüzden buna geçelim. Sonra Noragami'miz var. Bu Noragami şu kız nasılsa ruhunu bedeninden ayırabiliyor. Her uyuduğunda ruhu bedeninden ayrılıyor. Sonra geri geliyor uyandığında. Ama kız bunu istemiyor. Burada gördüğümüz olan da bir tanrı. Ona yardım edecek. Ben bunun sadece bir tanesini bulabildim. Çünkü ikisini asla bulamadım. Nedenini bilmiyorum. Bir tanelik kaldı. Sonra İskelet ejderin küçük kızı var. Ay, bu çok tatlı. Bakın bunun da şeyi var. Kartı var. Hatta bunun şeyi de var bir saniye. Bu mu? Evet, bunun da ayrıcı var. Böyle göstereyim.
Bu hikaye ise arkada gördüğünüz ejderhanın bu kızı bulmasıyla. Bu iskelet ejderha ile buradaki ejderha aynı. Ölüyor. Kız büyücülük öğreniyor ve onu geri hayata getiriyor. En azından ruhunu bu şekilde. Bu kızı ormanda buluyor bu ejderha. Sonra bakıyor falan. Sonra ölüyor çünkü yaşlıydı. Sonra kız onu hayata geçiriyor. Şimdi de yavrularını arıyoruz bu kardeşin. Tek manga şu an. Çıkacak ama ikisi, üçü, dördü, beşi, altısı, yedisi. Öyle. Sonra Yumi ve Kurumi'miz var. Tek mangalık. Bu Kurumi bir oyuncak bebek. Ama sevgi getiren oyuncak bebek. Kendisi öyle satılıyor. Ama önceki sahibine veremediği için mutluluk sokağa atılmış. Sonra bu kız onu buluyor. Bu kız da çok üzgün bir kız. Hayattan bıkmış. Sonra Yumi, yani daha doğrusu Kurumi ile mutluluk buluyor. Çok güzel de bitiyor manga. Gene savaş dövüş yok. Güzel, çok tatlı. Bakın bunun da kartı ve ayrıcı var. Zaten kayıp kitabın bütün mangalarında böyle kartlar var. Çok güzel bir detay bence. Yani çok güzel bir manga bu da. Sıra geldi son serimize. Dışarıdaki kız. Burada içeri ve dışarı olarak bir kavram var. Duvarların içi, duvarların dışı. Duvarların içinde normal insanlar kalıyor. Duvarların dışında lanetliler kalıyor. Şurada gördüğümüz mesela bir lanetli. Ama bu kızı ormana bırakmışlar. O yüzden bu da onu evlat ediniyor gibi bir şey. Teyzesi bırakıyor yüksek ihtimal. Sonra öğrenirsiniz. Teyzesinin geri geleceğini zannediyor. Bu lanetlimiz eskiden insan olduğu için, şimdi lanetlendiği için hala insan duyguları var. Diyor ki e, teyzen seni bana bıraktı, geri gelecek. Geri gelecek yani. Atılmadın sen ormana. Kim demiş ya, ben demedim. Öyle yapıyor. Bu kız da inanıyor. Saf çocuğum, beş yaşında ne yapalım? Ama şöyle bir şey var. Bu bir lanetli olduğu için kıza asla dokunamaz. Çünkü eğer kıza dokunursa kız lanetlenir. Ama bu da insaflı bir lanetli olduğu için dokunmuyor. Ha canım. Baba kız ilişkileri oluyor. Çok tatlı. Bu kadar. Yani anlatabileceklerim de bu kadar. Mangalarım da bu kadar. Figürlerim de bu kadar. İnşallah bu videoyu izlerken eğlenmiş ve kültürlenmişsinizdir. Artık bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.